Vallahi hocam gördüğünüz gibi tamamen bağımsız salon. İstediğin gibi kullan. Ledleri inan ki biz kendimiz ellerimizle döşedik. Ne diyorsunuz?
Vallahi ben çok beğendim, çok güzel.
Evet.
Anneme de bir soralım ya. Bir gelsin baksın o da.
Ya annene niye soruyorsun? Biz yaşayacağız burada.
Tamam da neticede annem de bir görsün yani burayı.
Vazgeçtim, tutmuyoruz.
Allah Allah. Ya hocam sen anneni niye karıştırıyorsun?
Onu demeye ki.
Kadını burada şey yapıyorsun sen ya. Sen daha kafadan sıkıntıyorsun.
Yani tamam da beyefendi.
Annen mi yaşayacak, siz mi yaşayacaksınız ya?
Bir fikir ama büyüğümüz yani görsün o da.
Yok ablam sen hiç sıkıntı yok yani annenize de gösterin ama annelik bir durum yok burada. Ev tam paket ya. Bak huzurunuz bozulur ha.
Yok yok, gelsin annesiyle baksın o. Yok istemiyorum, vazgeçtim.
Neyse yapacak bir şey yok o zaman, istemiyormuş. Vazgeçtik.
Senin de vallahi yaptığın iş değil ha hemşerim, kusura bakma yani. Hiç sen gelmişsin yuva kuracaksın. Annem de bir gö- annenle mi yaşayacaksınız ki? Hocam? Yok sıkıntı yok. <laughs>